Biraz daha eğitim tarafına geldiğimiz zaman kariyer noktasında da genelde tabii ki teknoloji işleri ne saymıyorum bile, kesinlikle çok fazla istihdam vardır ama başka hangi alanlarda, yani bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisliği için çok ideal bir nokta. Tamam. Peki başka hangi alanlar sizce Japonya'ya gitmeli?
Evet. Şöyle, eee, bilgisayar mühendisliği kısmından, I T kısmından çok ufak bir pencere açayım.
Lütfen. Hı hı.
Bu işlerde, eee, hatta kontrol de edebilirsiniz. Career, Career Cross diye bir site var. Oradan çok rahat bir şekilde iş ilanlarına bakabilirsiniz.
Hı hı.
İngilizce bilmeniz genelde yeterli oluyor. Sizden aman aman bir Japonca istemiyorlar. Sadece konuşma seviyesi bir Japonca istiyorlar. Ki bu Japonya gibi bir yerde aslında çok zordur bir işte sadece İngilizcen olsun yeter gel demek.
Hı hı.
Ee, bunun dışında önerebileceğim animasyona çok büyük bir ilgi var.
Hı
Animasyon e, çok isteniyor. Çünkü animasyonun zaten başkenti e, sayabiliriz Japonya'yı.
hı.
Bu noktada da animasyona çok büyük bir ilgi oluyor. Animasyon okullarına gitmek istiyorlar, çizim okullarına gitmek istiyorlar. E, İngilizce öğretmenliği çok fazla tutuyor.
Hı. Doğru. Onlar da bizim gibi zorlanıyorlar değil mi İngilizce öğrenmekte?
Genelde Amerikalılar e, evet ya aslında İngilizceleri yok, evet konuşmuyorlar. Ama bunun eğitimini alıyorlar aslında. Sadece utangaç oldukları için ya da herkes için geçerli değil tabii ki ama çekiniyorlar biraz İngilizce konuşmaktan.
Hı hı.
O yüzden konuşmamayı tercih ediyorlar. Şöyle, İngilizce öğretmenliği çok aranıyor.
Hı hı.
Aşırı aranıyor. Ve daha çok native alıyorlar.
Hı
Amerikalıları alıyorlar. Şimdi bir Amerikan vatandaşı için eğer Amerika'da yaşamak istemiyorsa, çok da iyi bir akademik geçmişi yoksa, çok e, önemsememişse rahat bir şekilde Japonya'ya gidip İngilizce öğretmenliğine başlayabiliyor.
hı. Hı
Bu fırsatı niye geri tepsin bir Amerikalı? Zaten benim native öğretirim ben deyip, tabii bu kadar basit bir şekilde değil ama düşünce yapısı olarak bu kadar basit bir şekilde gidebiliyorlar bazen.
hı.
İşte bulabiliyorlar.
Mesela şey falan istemiyorlar mı?
Ve
Normalde Kanada'da da bir eğitim, eğitmen illa Kanadalı olmanız gerekmiyor doğma büyüme ama native speaker dediğimiz e, şeyde TESOL gibi uluslararası sertifikalara sahip olmanız lazım.
evet,
Burada da var mı böyle bir şey?
kabul edenler de var, kabul etmeden e, kabul edenler de var. Yani TESOL isteyen de var, istemeyen de var.
Hmm, anladım. Anladım. Native speaker olması yeterli olan durumlar var aslında.
E, aynen kendi zaten mülakatlarını yapıyorlar. Orada e, zaten öğrettikleri e, İngilizce çocukları olduğu için, genelde anaokul seviyesinde çocukları olduğu için bir öğretmenlik sertifikası isteniyor tabii ki.
Hı hı.
Ama istemeyen e, kısımlarda ya da deneyimlerine bakıp kendi mülakatlarıyla alıp e, çalıştıran kurumlar da var.
Hı hı. Yani Türkiye'de peki İngiliz Dili Edebiyatı mezunu ya da İngilizce öğretmenliği mezunu birisi için ideal mi sizce gitmek Japonya'ya?
İdeal, ideal.
Denkli sayılıyor değil mi üniversite diplomaları? Yani öğretmen olarak addediliyor yani orada da.
E, Evet. İngilizce öğretmenliği olarak hani direkt zaten belgelerini İngilizce ve Japonca'ya da çevirebilir. Bunu sunup e, kabul alabilir.
Aa, süper güzelmiş.
Hı hı.
Başka hangi alanlar?
Bunun dışında e, şu an aşırı yaşlı bakım aranıyor. Yaşlı bakım servisleri.
Hı
Hani Japonya'nın yaşı, o yaş ortalaması en son kırk mıydı, kırk altı mıydı? Öyle bir şey olması lazım ve e, aşırı derecede e, yaşlı bakım aranıyor.
hı.
Bunun için hani direkt bu arada yaşlı bakım da Senmon Gakko'su var, direkt meslek okulu.
Hı. Güzel.
Bu meslek okuluna gidip mezun olduğunuz gibi iş direkt ayağınıza geliyor. Yani o derece. Bu okullarda mezunlar istiyorlar tabii ki.
Hı hı.
Hani yaşlı bakımı herkese almıyorlar.
Hı hı.
Ee, bir sınavını geçmiş kişileri kabul ediyorlar. Ee, tabii İngilizce öğretmenliği için de geçerli bu.
Hı hı.
Genelde hani kendi mülakatları ya da TESOL gibi belgeler önemli tabii ki. Ee, yaşlı bakım çok aranıyor. İngilizce öğretmenliği çok aranıyor. I T çok aranıyor.
Hı hı.
Otel çok aranıyor. Otelde hem Japonca hem İngilizce. Şimdi son zamanlarda turist sayısı çok arttı.
Hı
Buna yetişmek için otellere alımları arttırdılar.
hı. Hı hı.
Arttırdıkları için daha fazla kişi e, otelde çalışması bekleniyor.
Hı hı.
Bunun da Senmon Gakko'su var.
<laughs> Her şeyi yapmışlar bu arada, güzel.
<chuckles> Yani sanki Senmon Gakko'da çalışıyormuşum gibi lütfen gelin. <chuckles>
Ama mantıklı bu arada. Yani tabii ki belki liseden sonra mantıklı değil. O üniversite tedrisatını bence herkes almalı o. Bir disiplindir. Tabii böyle şeyden bahsetmiyorum. Hani gitmek için üniversiteye gidin gibi merdiven altı üniversitelerden bahsetmiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Ben o konularda biraz netimdir. Ee, bazen şey söylüyorum. Hani özel bir üniversiteye ve gerçekten iyi bir eğitim almayacağını düşünüyorsan lise mezunu olarak kalman çok daha kıymetli diyebiliyorum experience kazanması noktasında.
Hı hı.
Ama e, liseden sonra herkes illa akademik kariyer yapmayacak. Mesela buraya benim de çok fazla kolej öğrencim var geçen. Mükemmel profiller var ama master yapmak istemiyorum diyor profil mesela. Mimarlık mezunu örne- örnek veriyorum üniversiteden.
Hı hı.
Diyor ki ben örnek veriyorum cyber security öğrenmek istiyorum diyor. Bunun koleji var. İşte aynı dediğiniz gibi işte hasta bakım. Personal Support Worker diye bir program var Kanada'da ve Kanada'da aynı şekilde buna çok e, ihtiyaç duyulan, çünkü nüfusu çok yaşlı bir ülke aynı zamanda. Yani böyle altmış yaşında çalışan hemşireler falan var Kanadalı hastaneye gittiğinizde. Artık onların emekli olması gerektiği için işte sağlık çalışanları, bakım personellerine çok ihtiyaç duyabiliyor. E, bunlar bence çok kıymetli olabilir.
Evet.
Yani meslek okulları bence çok yanlış anlaşılıyor Türkiye'de. Yani sanki böyle üniversiteyi kazanamayan insanların gittiği gibi. Hayır, bu bir tercih meselesi. Bence olabilir. Güzel de bir kariyer rotası bence. Herkes akademisyen olacak diye bir şart yok. Okul tarafını konuştuk bence. Eklemek istediğiniz bir şey yoksa birazcık gerçek hayattan bahsetmek istiyorum.
Evet. Hı hı.
Çünkü dediğim gibi turistik gitmekle yaşamak ayrı şey olduğu için. Şimdi siz iki tarafı da deneyimlediniz, Türkiye'yi ve Japonya'yı da. Yaşam karşılaştırma.
Hı hı.
Şimdi özellikle Japonları biz nasıl biliyoruz? Bu benim dışarıdan görüşüm. Hiç gitmedim ama işte sessiz bir millet. İşte bu metrolarda herkesin ya kitap okuduğu ya hiç kimsenin birbiriyle konuşmadığı bir dünya görüyoruz ya.
<chuckles>
Ya da işte bahsettiğiniz işte o barlar özel. Farklı kendine ait bir dünyası var oranın.
Hı hı.
Siz bunu kıyasladığınızda sizce hangisi daha keyifli yaşaması?
Evet. Şöyle e, benim için aslında Japonya daha zevkli. Biraz da Japonca bilip e, Japonlarla iyi iletişim kurduğumu düşünmemden dolayı olabilir belki.
Hı hı. Hı hı.
Tren konusuna gelmeden önce treni biraz anlatmak istiyorum.
Hı hı.
Japonya'da trenler çok karışık gelebilir ilk geldiğiniz zaman.
Hı hı.
Yani bir trenden inip bir merdiven inip başka tren istasyonuna direkt bağlanabiliyorsunuz.
Hmm.
Hani biri yukarıdan gidiyor, biri aşağıdan gidiyor şeklinde.
<laughs> İngiltere gibi o zaman.
Ve aynı
İngiltere de öyle. Çok karışık.
e, evet, e, bir de hani şöyle söyleyeyim. Aynı tren bölgesi bir tanesi Rapid Express olarak geçiyor. Bir tanesi normal local olarak geçiyor.
Hmm.
Bir tanesi bütün duraklardan dururken diğeri belli çaplı duraklarda duruyor.
Hmm. Ekspres bir tanesi.
Daha hızlı gidiyor Express olarak. Bu bence Türkiye'de gelmeli olarak düşünüyorum. Hani gelmeli bence.
Otobüslerde vardı bu arada ekspres sistemi.
Ya evet, Express sistemi otobüslerde yok.
Hatırlıyorum. Yani hala var mı bilmiyorum ama vardı yani Türkiye'de de.
Trenlerde de var. Yani İstanbul'da yaşadığım için İstanbul'dan örnek vereyim. Atıyorum Marmaray sadece Bostancı, Söğütlüçeşme, Yenikapı'da duruyor gibi.
Ha doğru. Evet evet öyle bir şey var. Durak atlaya atlaya gidiyordu. Bence çok mantıklı.
Aynen, atlaya atlaya gidiyor. Çok mantıklı bir proje.
Hı hı.
Ama mesela bir tren istasyonunda treni beklerken kafanızı kaldırıp yukarı bakarsanız örümcek ağları içinde, çok eski ama çok kullanışlı.
Hı.
Bir o kadar kullanışlı eski olmasına rağmen.
Ama güvenli değil mi? Kaza oranları falan çok düşük olduğunu biliyorum teknolojik şeyler.
Çok düşük, yani çok dikkatliler. Trenlerde kitap okuma konusuna gelirsek ya bizdeki gibi mesela ben de normal trene girdiğimde e, herkes kitap okumuyor. Belirli başlı kişiler bazen kitap okuyor, bazen hiç görmüyorum. Japonya'da aynı şekilde. Yani herkes kitap okumuyor. Bu bir algı.
Evet.
Bu algı yok.
Ama oradaki aslında benim esas değinmek istediğim sessizlik kültürü.
<chuckles>
Yani birazcık biz mesela ister istemez kitap okumasak ya telefon bakarız ya sağa sola konuşuruz bir şey yaparız ya.
Evet. Hı hı.
Hani durmayız. Mesela onlarda o yok algıladığım kadarıyla. Daha sakinler.
Evet ya şimdi Yamanote Line'ı dediğimiz bir line var.
<chuckles> Hı hı.
Ee, iş çıkışları, akşam saatleri, yani bu line'da kes, çoğu kişi sesli konuşuyor aslında içeride. Hani arkadaşlarıyla şey yapıyorlar. Hani sesli muhabbet edebiliyorlar. Ama şeyi görmezsiniz yani trene bindikten sonra böyle telefon elinde böyle Ahmet abi ben o kargoları sana gönderdim geldi mi falan şeklinde bir <unintelligible>
E, o da bence başkasının alanına ve şeyine saygı duymak, e, zamanına saygı duymaktan kaynaklı.
Hı hı. Aynen ve hani atıyorum dört tane salaryman bindi. Birbiriyle iş hakkında sohbet ediyorlar böyle. Biri uyarsa direkt hani sessiz moda geçiyorlar. "Ha, kusura bakmayın fark etmedik" diyorlar.
Hı.
Ama genel olarak e, güvenli bir ülke.
Hı hı.
Anzen no kuni diyebiliriz. <chuckles> Japonya'da güvenli bir ülke demek.
<chuckles> Peki küçük bir not almışım onu soracağım. Bir kavram gördüm bu arada Japonya'yla ilgili. Şimdi ister istemez şey yapınca önüme çıkıyor. Evet, algoritma sağ olsun.
Hı hı. Hı hı.
Hikikomori, bilmiyorum doğru mu söylüyorum ama bir yalnızlık kavramı varmış Japonlara özel böyle.
Evet.
Bu yalnızlık problemi daha doğrusu diye geçiyor anladığım kadarıyla.
Hı hı.
Ee, bu biraz korkutucu olabilir özellikle Türkiye gibi sıcakkanlı bir ülkeden giden birisi için.
Evet.
Mesela ben Kanada'da zorlandım açık söylemek gerekirse.
Hı hı.
Çünkü sokakta şeye çok saygı duyuyorum. Başkasının çocuğunu sevmek, etmek bunlar mesela kesinlikle yapılabilen bir şey değil Kanada'da ve bence bu çok doğru bir şey.
Hı hı.
Ama biz hayvanla beraber tanışma mesela bir köpeği sevmek için bile sahibinden çünkü o kadar ayrılar ki insanlar ama Türkiye'de böyle bir şey yok. Allah Allah. Ha bu tabii sınırlar tartışılır.
Direkt.
Bence sağlıklı olanı budur ama Kanada özellikle ben otuz iki yaşından sonra Kanada'ya göçtüm. Hani belli bir yaştan sonra göçen bir insan için ki ben doğma büyüme İzmirliyim. Ee, üniversitemi de İzmir'de okudum. Sonra İstanbul'da yaşadım. Hani iki büyük şehirde ve sıcak insanlar ilişkileri olan şehirlerde bulunduğum için bana çok zorlayıcı geldi.
Evet.
Japonya nasıl bu noktada? Yalnızlık.
Japonya'daki yalnızlık bir nevi aslında kendileri bunu inşa ediyor diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü hani normal bir restorana bile baktığımızda tekli koltuklar e, üretilmeye başlandı.
Hı hı.
Bunun dışında hani çok derin aile bağları yok. Aynı zamanda çok derin arkadaşlık bağları da yok.
Hı.
Tabii bunu genelleme yapıyorum ama derin bağlara sahip insanlar tabii ki var.
Evet.
Ama genel olarak topluma baktığımız zaman derin bağlar yok. Derin bağlar olmayınca e, tabii ki çok zorlanıyor, içine kapanıyorlar.
Hı hı. Hı.
Ve en başta dediğim hani anaokulundan beri hep böyle bir saygı, hep böyle bir e, kalıbın içine sokuldukları için bu her ne kadar güzel ve topluma çok e, katkı sağlayan bir kalıp olsa da biraz da şey konusuna geliyor. Hani birey toplum için mi, toplum birey için mi?
<chuckles>
Ama toplum ve düzene çok fazla önem verdikleri için kendi hislerini çok içinde yaşıyorlar. İçinde yaşadıkları için kendilerini bireyselleştiriyorlar. Dışarıya vurmuyorlar.
Hı.
Dışarıya vurmadıkları için aslında hislerini açmakta çok zorlanıyorlar. Bu patlamalar yaşanabiliyor. Bazen çok bir anda hani artık hislerini attıkları için patlamalar yaşanabiliyor. Ee, genelde kaçış yolları mı dersiniz yoksa kendilerini rahatlama yöntemi mi dersiniz? Ben bir tık alkole başvurduklarını düşünüyorum bir kısım için.
Hı.
Belki Tokyo için. Ama alkol genelde kültürlerinde var. Hani iş sonrası nomikai dedikleri içmeye giderler, rahatlarlar.
Hı.
Japonlar aslında e, hep böyle kötü yanlarını sayıyormuşum gibi oldu ama iyi yanları da çok var.
<chuckles> Evet.
Mesela erkekleri yine çok e, cana yakın, yardımsever bir arkadaş kurması çok kolay. Hani direkt bir e, selam deyip ya da herhangi bir şey sorduktan sonra rahat bir şekilde arkadaşlık kurabiliyorsunuz. Hani ben otobüsle Sendai'den Tokyo'ya dönerken bir de otobüslerde çok şaşırdığım şey şuydu. Araya bir tane bariyer ko- koymuşlar. Normal ikili koltukların arasında bir bariyer var. Düz şöyle bir çizgi şeklinde. Birbirimize bakmayalım ya da rahatsız etmeyelim diye bilmiyorum.
E, kendileri hazırlıyorlar bireysellikleri bu arada.
Ben o bariyeri kırıp <chuckles> evet çok fazla bireysellikleri. Hani e, arada bir sigara içme alanına gitmiştim. O da geldi. Zaten otururken görmüştüm onu. Bir merhaba dedim. Hani çok göz göze geldik şimdi bir selam vereyim dedim. O da merhaba dedi falan. O da bir sohbete daldık işte. Ben de ayda bir iki defa Shinjuku'ya iniyorum iş gereği falan filan.
Hı hı.
Remote çalışıyorum falan derken. Sendai'ye bir daha döndüğümde buluştuk. Hani şu an güzel de bir arkadaşımız var. Devam ediyor. Arada mesajlaşıyoruz.
Hı hı. Arkadaşlık kurmak ya her yerde, insanın olduğu her yerde.
Hani Hı hı.
Tabii birazcık kültürel yansımalar işte iklimle oluyor, siyasi politika etkileyebiliyor, birçok şeyi olabiliyor tabii ki ama Japonlar o zaman dışarıdan gördüğümüz algı doğru yani çocukluktan itibaren çok büyük bir saygıyla ve kural silsilesiyle büyüdükleri ve gerçekten bence diğer insanların hayatlarına da saygılı bir dünyaları var.
Hı hı.
E dediğiniz gibi bu kadar çok kuralla büyüdükten sonra da biraz robotlaşmak, bireyselleşmek biraz daha mantıklı. Çünkü eminim ilişkilerinde de belli statikler vardır. Yani hani birinin evine çat kapı bizdeki gibi gidilmiyordur vesaire gibi.
E, o tarzdan dolayı bu belki bireyselleştiriyor olabilir. Genel anlamda dünyada biz Türkiye ile kıyasladığımız için belki böyle algılıyoruz.
Evet.
Hani bizim mesela İspanya'da, İtalya ya da Portekiz'de neden Türkler çok mutlu oluyor? Çok benziyoruz çünkü onlar da bize benziyor.
Hı hı.
Ama işte Japonya, Kanada çok farklı iki ülke baktığınızda.
Anlaşabiliyor. Çok farklı ve kültürlere ilgi olunca aslında arkadaşlık da çok gelişiyor.
Hı hı.
Karşınızdaki kişi de sizin kültürünüze merakı varsa eğer yani, eee, çok güzel yerlere gidebiliyor.
Hı hı.
Yani Japonya konusunda bambaşka bir kültür.
Doğru.
Ve hani atıyorum çok şey duyuyorum, hani Japonlar ırkçı, aşırı, e, gitmeyin siz ırkçılığa maruz kalırsınız. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Siz yani bu her yer için geçerli. Bir ülkeye gittiğinizde o ülkenin dilini öğrenip kültürünü bilerek gittiğinizde kimse size ırkçılık yapmıyor.
Buna baktığımızda Japonya bence sizin anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla e, yaşanabilir bir ülke e, algısı veriyor bana hani bu noktada.
Tabii ki. Evet.
Pişman oldunuz mu hiç? Hani acaba ya hiç Japonya'ya bulaşmasaydım başka bir alana yönelseydim diye.
Yani şimdi şöyle, e, sosyal medyada içerik de üretiyorum aynı zamanda.
Hı hı.
Hani kendi çapımda böyle videolar falan üretmeye çalışıyorum.
Evet.
Yani bazen nadiren tabii şu an e, dili, kültürü çok seviyorum. Japon kültürünü, Japon dili de kanji öğrenmesi de çok zevkli benim için.
Hı hı.
Ama çok nadiren şey hissettiğim oluyor. Mesela Japonya'da çıkarılan içerikler mesela çok tekrar ediyor kendini ve, ve bazen e, o şeyi hissediyorum, hani Japonya kültürü çok fazla kullanılıyor ve hani çok fazla gereksiz güzelleştirme yapıldığı alanlar da oluyor.
Hı hı.
Hani diyorum daha böyle hani bilinmedik bir yerde sakin bir şey mi, hani atıyorum bir, at, sosyal medya içeriği üretmek isteyenler için de mesela bazen diyorum Korece'den devam mı etseydim, ama tabii Kore'de de çok fazla e, böyle durumlar yaşanıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya çok fazla ilginin e, olması güzel bir şey Japonya için aynı zamanda.
Hı hı.
Ama bir yandan da hani beni bazen bayıyor. Kendi ürettiğim içeriklere bile bakarken bazen diyorum hani bu videoyu niye yaptım ki, hani ne kadar gereksiz, hani sırf Japonya için, hani Japonya'yı güzelleştirmesi ben de yapmışım. Hani normalde sevmediğim şey kendim de yapmışım. Kendime de şu an bir eleştiri, öz eleştiri yapıyorum.
Hı hı.
Bazen çok ufak bir e, soğukluk geliyor, sonra geri toparlıyorum.
Ya Japon insanları bize hep öyle öğretildi yani hani kitaplarda da işte ya da sohbet ya da sosyal medya yanılgısında da hep böyle Japon insanları, ben hiç gitmedim ve gitmek de çok istiyorum.
Hı hı.
Hatta bir öğrencimiz var, ortak göndereceğiz inşallah. Ona da söyledim.
Evet.
Onu ziyaret etmeye gideceğim inşallah. Ee, şöyle bir şey. Böyle çok disiplinli insanlar, çok saygılı insanlar, gerçekten kültürlerine çok bağlı insanlar. Hani aile bağları olarak o yakınlıktan bahsetmiyorum ama yapı anlamında bağlılar.
Evet.
E, aynı zamanda ben mesela işte ben akredite bir kariyer koçuyum biliyorsunuz ve kariyer danışmanlığı yaparken de benim kullandığım teknik aslında birazcık ikigai tekniği.
Hı hı.
Ama tabii ki onun o güzellemesinden değil, onun matematiğini sevdiğim için işte tutkun nedir, dünyanın neye ihtiyacı var, sen dünyaya ne verebilirsin algısı vardır ya onlarda işte uzun süreyi çalışmak.
Hı hı.
Birazcık onu entegre etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü işte mesleğimiz hayatımız boyunca yanımızda olduğu için bence insanın tutkuyla işini yapması çok önemli bir şey.
Evet.
O yüzden danışanlarımda da bu tekniği kullanıyorum ama mesela Ikigai'nin de hep güzel tarafı. Şimdi biraz daha baksan orada işte bu yüz yaşına kadar, yüz on yaşına kadar yaşayan insanlarla konuşsan belki onların da farklı mutsuzlukları vardır. Onların hepsine ben hep bir pazarlama harikası diyorum. Yani Kanada'da öyle bu arada. Ee, Kanada ile ilgili ben ortalama beş ayda bir video çekiyorum. Kanada gelmeye değer mi diye. Çünkü ister istemez değişiyor fikirlerim her beş ayda bir. Hatta geçen gün önüme şey çıktı. İlk beşinci ayımda çektiğim bir video çıktı. Şimdi üçüncü yılım ve şimdi tekrar bir video çekeceğim. Arada başka şeyler de var. Çünkü hep şunu söylüyorum. Kanada öyle. Bilmiyorum Japonya öyle mi? Bir pazarlama harikası Kanada. Yani dışarıdan öyle bir anlatılıyor ki işte dünyanın en refah ülkesine geliyorsunuz. Dünyanın en eğitimli ülkesine geliyorsunuz. Mükemmel her şey. Evet, bunlar var. Eğitim seviyesi dünyanın en yüksek. Zaten ortalama master mezunu genelde Kanadalılar falan. Ama bir de işin bu tarafı var. Ekonomik kriz var Kanada'da da kendi içinde. Emlak krizi var. Market fiyatları, şimdi yine diyorum bakın Türkiye ile kıyaslamıyorum ama geçen sene bir dolar olan şeyin bu sene iki dolar olması bu kadar büyük bir güçlü ekonomiye sahip bir ülke için çok büyük bir şey.
Hı hı.
Ya bu tarafa baktığınızda mesela Kanada bir pazarlama markası. Aynı şekilde bence Japonya'da eminim hani güzel tarafları vardır ama her ülkenin, her kültürün, her insanın bence eksisi ve artısı var. Artı eksi değer e, çıkarımı yapmak lazım burada.
Hı hı.
Bunu yaptığınızda Türkiye'de de yaşamış, Japonya'da da ben Japonya'dan hani genel anlamda pişman olmadığınızı algılıyorum. Yine de yaşamaya değer.
Tabii ki hani dediğimiz gibi hani Türkiye ile e, kıyaslamadan yaparsak Japonya kendi içinde enflasyonda son zamanlarda artış gösteriyor ve e, insanlar çok şikayetçi bu durumdan.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğimiz gibi hani bazen Japonlardan duyuyorum işte biz böyle böyle sorunlar yaşıyoruz falan hani ya dert görmemişsiniz diyesim geliyor.
<laughs> Algılamıyorlar.
Tabii ki ama öyle bir şey de diye, diyemiyorum.
Ya çok komik bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı. Evet.
İşte kardeşimin eşiyle konuşuyoruz. Kardeşime şey demiş. E, hadi Amerika'ya gidelim demiş, tamam mı? Onun için Amerika'ya gitmek çok kolay bir şey. Ama benim kardeşimin vizesi yok, Amerika vizesi şu anda. Vize alması gerek.
<chuckles>
Ben bir saat kıza vize alması gerekliliğini anlattım. Hayatı boyunca bir ülkeye girmek için izin istemek zorunda kalmamış. Kanada, Kanada pasaportuyla doğup büyümüş ve ülkesinden de çıkmamış çok fazla. Bana diyor ki şimdi diyor biz diyor İtalya'ya gitmek için Miray diyor seninle beraber vize mi almak zorunluluğumuz var diyor.
Hı hı.
Diyor o anlamıyor, diyorum ki senin yok. Ben gidersem örnek veriyorum. Gerçi ben şimdi o aşamayı geçiyorum inşallah ama hani mesela kardeşim yeni e, burada.
<chuckles>
Onun alması gerekiyor. Ya ve bunu anlamıyor. Şimdi Türkiye'deki beş yaşında çocuğa bile sorsan bir yurt dışına seyahate gitmek için vize başvurusu yapmamız gerektiğini bilir. Ama burada bilmiyor.
Ya evet mesela beş yaşındaki çocuğa sorsak şey der hani Suriye bize gelmiş abi duydun mu falan der yani.
Ya işte bu tür yaşadığın ülkenin coğrafya kaderdir denir ya.
<chuckles>
Aslında onun başka bir tarafı var da işte o klasik şeyi de anlatıyoruz, esprisine vuruyoruz ama gerçekten coğrafya kaderdir.
Hı hı.
Coğrafya yani iliklerine kadar işleyen bir kültürel adaptasyon ve e, aktarımdır aslında. Bunların hepsi çok önemli.
Hı hı.
Yani bu çok basit bir örnek. Yani düşünsenize Türkiye'deki bir insana kime sorarsam sor vizenin ne demek olduğunu bir kızın vize algısı yok mesela.
Ya bu çok komik değil mi?
Evet.
Diyor ki bana niye izin veriyorlar? İzin istiyorum ben başka bir ülkeye gitmek için.
<chuckles>
Mantıksız değil mi diyor. Ve bu bu arada hukuk mezunu. Hem de Kanada'nın en iyi üniversitelerinden birisinin hukuk mezunu. Yani eğitimli de bir kız ona rağmen gibi. O yüzden bence ülkeleri <laughs>
Çok güzel. Keşke öyle olsaydı. Keşke yani <unintelligible> bilmeseydim.
keşke ben de bilmeseydim <laughs> vize sorunu ki Kanada'ya gelmeden önce bu arada vize reddi almış birisi olarak bunu söylüyorum. İlk başta vize reddi yedim ben.
A!
Hem de iki kere.
A!
Üçüncü de ben onay aldım. Yani aynı ben, aynı şey ki danışanlarıma da hep bunu söylüyorum. Ya red alırsan Miray Hanım ya ne olacak falan diyorlar. Ben aldım, hiçbir şey olmuyor <laughs> diyorum daha öncesinde.
Ya, aslında, hani, çok, eee, tebrik ettiğim bir şey. Hani, genel olarak bir şeyin konusunda çok üstüne gitmek, çabalamak.
Evet.
Genel olarak denemeden gözü ya, görünmüyor.
Hı hı. Evet, zaten e, biliyorsunuz benim şirketimin adı Vitastra.
O yüzden çok tebrik ederim.
Vitastra'yı neden koydum? Eski bir marketingçi olarak ismini direkt ben koydum. Neden? Vita hayattan geliyor İtalyanca'dan, Stra da stratejiden geliyor aslında. Hayat stratejisi yapıyoruz. Ve ben hep şunu savunuyorum danışanlarıma.
<unintelligible>
E, stratejiniz doğru olursa, yani benim stratejim neydi? Kanada'ya gideceğim, yüksek bir öğrenim yapacağım, burada şirketimi açacağım, lokal bir odak danışmanlık şirketi kuracağım ve sonrasında da ki proje yönetimi eğitimi aldım ben burada da. Sonrasında da işte vatandaşlık, oturum, sonra işte bunun belli şube.
<chuckles>
Stratejim belliydi. Ama planım net değildi. Yani plan derken şu, vize de red olabilir. Bu bir plan. İkinci plana, ama benim stratejim net olduğu için ben iki red alsam da vazgeçmedim.
Hı hı.
Üçüncü de onay aldım gibi. Hep zaten danışanlarıma da süreci yaparken maalesef T C pasaportunun handikapları var ister istemez ve red alma ihtimalimiz var. Biz diğer ülkeler gibi değerlendirilmiyoruz bir vize başvurusu yaptığımızda ama hep şunu söylüyorum danışanlarıma ki buradan izleyicilere de şey olsun. Yani red aldıysanız umutsuzluğa kapılmayın. En güzel örneklerinden bir tanesi benim.
<chuckles>
İki tane red alıp üçüncüsünde onay alan birisi olarak yani, e, yapabilirsiniz. Ama stratejiniz belli olsun. Yani ben bir gideyim de mesela en sevmediğim şeydir. Ya Miray Hanım ben yurt dışına gitmek istiyorum. Çok güzel. Dünyada yüzlerce ülke var.
<chuckles>
Hangisi sana uygun acaba?
Aynen.
Birazcık bir baksan hani diyor ki danışman olarak siz söylemeniz. Tabii ki ben görevim bu benim ama ben şimdi Amerika kıtasından tut da Asya'ya kadar sana analiz yapamam. Avrupa hepsi farklı kültür baktığınız zaman.
Evet, yani, hani, insan ilk başta kendi, hani, nereye uyum sağlayabileceğini, hangi dili, hangi kültürü öğrenmek isteyeceğini karar verdikten sonra, hani, ben de tabii ki, hani, her zaman söylüyorum, Japonya zor bir yer.
Hı hı. Aynen.
Japonya emek istiyor. Japoncayı öğrenmeniz lazım.
Doğru.
Kültüre adapte olmanız lazım. İş kovalamanız, üniversite kovalamanız, belki bire bir görüşeceğiniz çok yer var.
Hı hı.
Hani, ben dil okuluna gideyim, dil okulunda zaten Japonca öğretecekler bana. Çok yanlış. Şimdi dil okuluna gideceksiniz. E, part-time iş yapmanız lazım. Part-time iş için Japonca lazım. Japoncayı hemen öğrenemezsiniz. Eğer orada öğrenirseniz minimum üç dört aydan sonra iş bulursunuz.
Tabii.
E, üç dört ay olan paradan yiyeceksiniz. Sizi çok geriye götürecek. Belki ikinci taksit ödeyemeyeceksiniz.
Doğru.
O yüzden belli bir birikim yapıp gitmek en mantıklısı.
Hallederiz mantığından uzak durmamız lazım. Bizim kültürümüze a- şey, ait olan bir şey bu.
Aynen, <chuckles> hallederiz.
Hallederiz ya.
Yani Japonya özelinde halledemezsiniz, yapmayın.
Evet, olmuyor. Kanada için de aynı şey geçerli. Gerçekten söyleyebilirim.
<chuckles>
Çünkü ya burada sadece Kanada'ya da Japonya'dan da bahsetmiyorum.
Düşünün, yani atıyorum İstanbul'da yaşıyorsunuz. Ben size bugün desem ki Görkem Bey hadi İzmir'e taşınıyoruz. Ya bunun için bile bir hazırlık lazım. Yani ana diliniz olmasına rağmen, her şeyi bilmenize rağmen, kanunları vesaire başka bir dünyaya gidiyorsunuz.
Tabii.
Hele bir de Japonya, Kanada, Amerika gibi çok uzak lokasyonları hedefliyorsak Avrupa biraz daha hani entegrasyonu kolaydır. Çok Türkiye nüfusu vardır gibi.
Hı hı.
Ama e, bu tarz ülkelerde bence kesinlikle hallederiz değil. Güzel bir yol planı lazım. Yani sizin tabii ki diyorum yine bakın stratejiniz belli olsun ki planlar değişir yolda. Kervan yolda orada düzülür. Planlara adapte olursunuz.
Aynen.
Esnek olmak önemlidir. Son olarak birazcık e, şöyle yapalım. Japonya'ya gelmek isteyenlere böyle bir birkaç tavsiye verin desem ne dersiniz kapatmadan?
Ee, birkaç tavsiye olarak ilk başta Japonca öğrenmelerini tabii ki tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Ee, gitmeden önce e, bir ay ya da iki ay paylaşımda evde kalmaları sıkıntı değilse paylaşımda evde kalsınlar.
Hı hı.
Ee, bu bir iki ay içinde de hani evleri normal görerek ev tutmak isteyenler için ev tutmalarında böyle bir şey var. Hani ilk bir iki ay paylaşımda evde kalır. Zaten elli bin altmış bin yene bulabiliyorlar Tokyo'nun göbeğinde de olsa.
Hı hı.
Ondan sonra eve çıkar taşınır. Bu da sıkıntı değil.
Hı hı.
Part-time iş ararken korkak olmayın. Gerekirse hani bir dükkana gidin ben iş arıyorum deyin. Bir restorana gidip ben iş arıyorum deyin. Bunu Japonca söylemeye çalışın. İngilizce söyleyin.
Hı hı.
Ee, ne kadar çok saldırırsanız o kadar çok alacaksınız çünkü.
Hı hı.
Bunun dışında e, gezin, öğrencilik sürenizde eğlenin. E, iş hayatına geçtiğinde çok vaktiniz olmayacak çünkü yani yapabildiğiniz kadar aynı üniversite öğrencisiymiş gibi dil okuluna gittiğinizde de öyle davranın.
Hı hı.
E, olabildiğince e, Japonca J L P T N iki seviyesine ulaşmaya çalışın. N ikiyi alın. Hani N beşi N dördü tek tek sırayla almanıza gerek yok. Direkt N ikiye başvurup N iki alırsanız da okey.
Hı hı.
E, B, C planlarınız olsun. Hani A planınız tutmazsa B ve C planlarına her zaman dönüş yapabileceğiniz planlarınız olsun. Şimdilik bunları söylerim.
Evet.
<chuckles>
Bir de Japonya'ya gitmek istiyorsanız bir uzmanla çalışın <laughs> diyelim.
Evet. <chuckles>
Hemen bilgileri bırakacağız. Şaka bir yana gerçekten bence lokal birisiyle çalışmak çok önemli. Yani yurt dışı eğitim süreçleri evet yani matematikler hep aynıdır. Belli yeterlilikler, belli dil seviyeleri vesaire gibi ama e, benim zaten sizinle yolum kesişmesi de öyle oldu. Belki ben de birazcık araştırma ve analizler sonrasında bir öğrenci gönderebilecek kadar şey öğrenebilirdim ama ben işte sizin bu anlattığınız neredeyse bir buçuk saattir konuşuyoruz.
Hı hı.
Bu anlattıklarınızı anlatamam.
<chuckles>
Yani aynı şekilde ben de Kanada'da lokal olmamın en büyük avantajı burada. Yani ben havalimanına inene kadar her şeyi yapabiliriz ama indikten sonra hangi bölgede oturmalıyım? Ya ben en son danışanımla şeyi biliyorum. İşte ya şu markete git bak oradaki makarna markası daha iyi. Bu işte lokalliğin verdiği bir şey.
<chuckles> Tabii ki.
O yüzden bence eğer Japonya'ya gitmeyi düşünenleriniz varsa aranızda hemen aşağı iletişim bilgilerini bırakacağım. Görkem Bey'le iletişime geçebilirsiniz. Hani ben kendi bilgilerim de var zaten. Biz de beraber inşallah bol bol Japonya'ya öğrenci göndereceğiz.
Hı hı.
Bence keyifli. Ya benim böyle merakımı cezbetti açık söylemek gerekirse.
Hı hı.
Ee, tabii ki benim öyle bir taşınma gibi bir derdim olmaz ama E, ben turistik olarak gerçekten öne çekeceğim. iki bin yirmi altı böyle vizyon panomda fotoğrafı olacak Japonya'nın, merak ediyorum.
<chuckles> Lütfen nisandan sonra, nisanda ben de orada olacağım çünkü. Nisan'dan sonra sizi bekliyorum.
Hmm.
<chuckles>
İnşallah geleceğim. Benim de zaten havalar ısındıktan sonra olur. Kanada'nın o ağır kışını atlatalım, biraz çalışalım. Ondan sonra geleceğiz. Buraya kadar gerçekten önce hani izleyicilerimize izlediği için çok teşekkür ederim. Sonra da gerçekten size çok teşekkür ederim. Ee, çok güzel bilgiler paylaştınız. Bunları dediğim gibi ChatGPT'den e, ya da dışarıdan Google Search ile alabileceğimiz bilgiler değil. Bu yaşanmışlık çok kıymetliydi.
<chuckles> Ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun vaktiniz için.
Beni çağırdığınız
Son olarak var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Son olarak yok. Eee, demin konuşmamıza nazaran temmuz, ağustos gibi gelmemeye çalışın lütfen arkadaşlar. Çok sıcak. Yani nem çok fazla ama tabii, hani, değişiklik gösteriyor.
Tamam.
Hani İii, kuzeye çıktığınızda direkt soğuyor.
Hı hı.
Güneye doğru, hani, Okinawa bölgesi tam yazlık.
Hı hı.
Okinawa dediğimiz adı aslında son bir bilgi olarak söyleyeyim.
Hı hı.
Eee, Japonya'dan biraz uzak.
Hı hı.
Yani Tayvan'a daha yakın ama Okinawa Japonya'nın Bodrum'u arkadaşlar. Unutmayın eğer gelmek isterseniz.
Hı. Okinawa.
Eee, beach beach'leri çok güzel.
Aklımda olsun. <laughs> Tamam. Bir İzmirli olarak ben severim oraları.
<chuckles>
<laughs>
Cidden, hani, güzel yerler.
Hı hı.
Aynı zamanda kışın içinde Hokkaido en tepeye çıkmanız gerekiyor. <chuckles> Güzel, eee, resort'lar var, eee, kayak yapabileceğiniz.
Hı. Hı hı. Sadece eğitim için değil, turistik olarak da ben size <laughs> direkt yönlendireceğim Japonya'da.
<chuckles> Tabii ki.
<laughs> Bir guide olarak sizden bir bilgiler. Çok güzeldi. Belki bir daha bir video yapabiliriz. Biraz daha böyle, daha çünkü notlar almıştım hani unutmayayım diye. Ben normalde çok soru hazırlamam. Sadece küçük küçük notlar alırım. Mesela e, Love Hotel diye bir not almışım.
<chuckles>
Bunları ne yapıyorlar, ne ediyorlar merak ediyorum.
<chuckles> Hı hı.
Onsen diye bir kavram varmış. Ne o bilmiyorum falan. Böyle internette önüme çıkan şeyleri yazdım. Bir sonrakinde de belki biraz daha günlük yaşamdaki karşılıklarını, işte ne yapıyorlar kültürlerinde, işte bizdeki Urfa şark sofrası gibi bunlar ne yapıyorlar, neyle eğleniyorlar, bunları konuşabiliriz.
Hı hı. Yani anlatmadığım, hani, şu an aslında çok şey var.
Eminim.
Karaoke, kaplıca sistemleri, yüz yen dükkânları, bir sürü şey var.
Hı hı.
Onları da başka videoda, eee, artık anlatırım.
Aynen. Çok teşekkür ederim tekrardan. O zaman buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.